Peki yıldızı düşük yüksek diye hep tabirler vardır. Mesela benim naçizane bildiğim kadarıyla yıldızım düşüktür. Böyle bir şey var mı?
Şeye benzetebilir miyiz bunu? Biraz önce aura dar ve geniş olayına benzetebilir miyiz? Yani bizim yani daralttık auramızı, öfkeli, endişeli, şu, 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 şu.
Evet, bence mantıklı. Hı hı, olabilir.
Bunlar var benim üzerimde. Ben sürekli buz şeklinde yaşarım.
Hı hı.
Bundan dolayı işte düşük yıldızım düşük olmuş olur. Eğer ben neşeli, keyifli, mutlu bir hayat yaşıyorsam, eğer sağlıklı, bu şekilde sağlıklıysam auram geniş, o zaman işte yıldızım yüksek oluyor. Beni dıştan gelen birçok şey etkileyemiyor bu durumda. Benzetebiliriz buna, değil mi?
Olabilir, evet, gayet mantıklı geldi.
Ya demek ki yani biz o buz şeklinde, sunun örneğinde baktığımız gibi aslında biz hep akışkan olmak zorundayız. Su gibi olmak zorundayız. Ama bizim insanımız dediğim gibi topluma baktığımızda hep şey noktasında yaşıyor. Endişe, öfke, kaygı, gelecek korkusu, şu, bu, ne olacak falan filan. Bu şekilde baktığı için sürekli hep buz şeklinde, sunun buz şeklinde yaşıyor, akmıyor.
Hı, olduğu yerde duruyor.
Olduğu yerde donmuş şekilde duruyor ve sürekli dıştan gelen her şey de onları etkiliyor.
Dolayısıyla ilerleyemiyor. Hı hı. Hı hı.
Onun erimesi lazım. Yani o buzun erimesi lazım.
Hı hı.
Ve akışkan hale gelmesi lazım. Ve ben kendimi her zaman şeye benzetirim. Derim ki yani yaptığımız işlemlerde ben aslında sunun buz, buhar şeklinde dönüşmüş şekline dönüşürüm.
Hı hı.
Buzun üstüne onu tutarım bir şekliyle ve o buz erimeye başlar ve su şeklinde dönüşür. Bizim yaptığımız işlem de birazcık buna benziyor.
Hı hı.
Rahatsızlıklar bu şekilde gidiyor.
Evet. Mesela şurada bir cümleniz daha var. Onu da izin verirseniz okumak istiyorum. Sevgili seyircilerimize paylaşmak istiyorum Cavit Bey. Gerçi konuştuğumuz şeyler ama tüm canlılar enerjiyle yüklenmiş olarak doğarlar. Fakat yıllar geçtikçe enerjinin bedenimize girişini sağlayan kanallar kirlenip tıkanır. Bizim yaptığımız şey bu kanalı temizleyerek açmak ve çakra dediğimiz enerji merkezlerini yeniden aktive edip enerji akışını hazır duruma getirmektir. Sonsuz şifa tekniğinin tıbbi uygulamaların yanında tamamlayıcı bir tedavi yöntemi olarak algılanması gerektiğini belirten Cavit Çağ, tekniğin düzenli uygulanması halinde mevcut bağışıklık sisteminin mükemmel çalışmasını sağlayarak büyük ölçüde hastalanmayı önlediğini dikkat çekerek ve tedavinin gripten kansere kadar birçok hastalık türünün iyileşmesinde kullanıldığını vurguladı. Bunu özellikle şundan dolayı okudum. Yani hastalığımız ne olursa olsun. Yani saçımızın telinden ayağımızın tırnağına kadar, değil mi? Fiziksel olarak tabii Cavit Bey. Bir de ruhsal olarak sonuçta ortada bir gerçek var. O da enerjinin bir şekilde bloke olması, kilitlenmesi. O açıldığı takdirde de bütün sıkıntılar ortadan kayboluyor ve bunun seansları var diyorsunuz tabii ki.
Bitiyor.
Muhakkak kişi size gelip bir hani terapi de diyebiliriz buna, değil mi? Bir süreçten geçiyor, size hikayesini anlatıyor.
Tabii.
Çünkü parmak izi gibi, yani herkesin, mesela ben bir baş ağrısı yaşarım, belki benim çok şiddetlidir. Bir başka insan aynı baş ağrısını yaşar, başka şeylere kafasını takmıştır. Onunki daha farklıdır bu hastalığı. Siz de ona göre bir sonuçta çözüm üretiyorsunuz.
Ben profesyonelim öyle ama şunu bilmek lazım. Yani her insanın içinde bir şifacı var.
Yani gerçek doktor içeridedir. Her insanın kendi içindedir. Şunu bilmelim. Diyelim ki ben elimi kestim.
Evet.
Hiçbir şey yapmasam o bir gün sonra, iki gün sonra tek başına kapanıyor. Onu ben yapmıyorum. Herhangi bir doktor da yapmıyor onu. İçeride bir şifacı var.
Hı
Yani yaşam, insan yaşamı her zaman sağlıktan yanadır. Ve bizim yaptığımız aslında içerideki şifacıyı uyarmaktır. Onu ayağa kaldırmaktır. Hadi kalk iş yap demektir. Bizim yaptığımız o.
hı.
Yani bunu ben de böyle bunu yapıyorsam yapıyorum. Doktor da aynı şeyi yapıyor. Herhangi ilaç da aynı şeyi yapıyor. Aslında bütün işlem içeridedir.
Hı hı.
Biz bir tek aracıyız. Yani şahsın kendinin göremediği, unuttuğu bir şeyleri ona hatırlatıyoruz. Bir şekilde hatırlatıyoruz. İşte yöntemlerle hatırlatıyoruz. Kimisi ilaçla, doktorlar ilaçlarla hatırlatıyor. Biz de farklı yöntemlerle hatırlatıyoruz.
Hı hı.
Ve şifa dediğimiz olay gündeme geliyor. İçerideki şifacı kalkıp işini yapıyor.
Hı hı. Evet, aslında biz gayet net ve açık konuşuyoruz ama herhalde Erkan Bey bizi biraz anlayamamış gibi hissettim sorusuna istinaden. <clears throat> İzmir'den İzmir'e sevgiler, selamlar. Bornova'dan göndermiş. Demiş ki <clears throat> uzmanınızın yapmış olduğu tedavi yönteminde herhangi bir ilaç kullanılıyor mu?
Hayır. Kesinlikle hayır, kullanmıyoruz. Yalnızca işte organik diyelim.
Hı hı.
Organik insandan insana aktarılan bir enerjidir.
Hı hı.
Yani o düşük enerjiye daha yüksek bir enerji verilerek gene insan enerjisi, en yakın enerji, organik enerji aktarılıyor ve o şeyi hatırlatıyor. Biraz önce söylemeye çalıştığım işte sunun üç şekli var. Ben kendimi buhar şeklinde çekiyorum.
Hı hı.
Buzun üstüne tutuyorum. O buz erimeye başlıyor, suya dönüşüyor.
Hı
Tam buna benziyor. Ama enerji tam da onun kendine uygun, yani insanın insana aktardığı bir enerji. Aynı şeydir.
hı. Peki Cavit Bey, mesela altıncı hissi çok kuvvetli derler, kalp gözü çok açık derler bazı insanlar için. Bunlar safsata mıdır yoksa gerçeklik, doğruluk payı var mıdır?
Doğruluk payı var. Yani insanda bir sürü duygu var. Yani diyelim ki işte ağlıyoruz, endişeleniyoruz, şey oluyoruz. Ya bizi insan yapan altıncı his dediğimiz duygu da işte üçüncü gözün açıklığıdır. Daha sezgi gücünün daha yüksek oluşudur.
Peki bu durumun yine enerjiyle bir alakası, orantısı var mı ya da bağlantısı?
Şimdi bu dönemde özellikle bu duygular arttı, daha çok arttı. Dünyanın magmasının dönüşünde o Samo rezonansı dediğimiz olay yıllardır, belki binlerce yıldır 7.8'de titreşim yapıyordu. Dünyanın kalp çarpışı diyorlardı. Şu anda 12.8'lere çıktı.
Ve bu titreşim, dünyadaki titreşim üzerindeki bütün varlıkları etkiliyor. Artı işte dünyadaki bir sürü de kaosa yok, tsunami yok, şuya yok, buya neden oluyor bu titreşimin yükselmesi. İnsanda da nedensiz bir sürü stres, gerilim yaratıyor bu titreşimin yükselmesinden dolayı. Ve birçok işte yeni rahatsızlıklar çıkıyor. Herkes de teşhis koyamadıkları için doktorlar da direkt işte strestir diye, şudur diye, budur diye diyerek bu şekliyle de şey yapıyorlar. Yani teşhis koyamadıkları için tam hemen adına stres diyorlar, bir şey diyorlar.
Hı hı. Stres.
Gerginlik diyorlar.
Çağımızın en büyük hastalığı diyerek de ekliyorlar.
Ama dünyanın üzerinde kendinin yaptığı değişimlerden kaynaklanıyor. Dünya kendini değiştiriyor. Yani 7.8'den 7.3'ten 12.8'e çıkabiliyorsa bu arada neredeyse iki kat hızında bir titreşimdir.
Hı hı.
Ve bunun insan üzerinde ya da dünya üzerinde, kendi üzerinde yarattığı bir sürü gerilim vardır.
Hı hı.
Etkisi buradan kaynaklanıyor genelde.
Evet. Peki şimdi sizi dinlerken hem de aynı zamanda görüntüleri, çünkü ben de ilk defa görüyorum. <clears throat> Tabii çok değişik geliyor bana. Çünkü herhangi bir ilaç olmadan dediğim gibi tamamen şu an herhalde enerji gönderiliyor diye düşünüyorum.
Orada alanlarla oynuyorum. Yani aura alanlarıyla oynuyorum.
Hı hı. Hı hı.
Enerji veriyorum.
Hı hı.
Yeniden yüklüyorum.
Hı hı.
Baştan açıyorum.
Mesela bunun belli bir noktaları var mı? Demin hanımefendiye el bileğine dokunuyordunuz. Cavit Bey, şimdi başına dokunuyorsunuz. Orada sinir noktalarını mı tespit edip enerji gidiş hatları?
Enerji gidiş hatları var. Yani bedenin enerjiyi aldığı hatlar var.
Hı hı.
O hatlara veriyorum. Yani ben mesela bazı öğretilerde de bulunuyorum. Diyorum ki insanlara sen eğer ağrın varsa sağ tarafta, sol tarafta, işte sol tarafta ağrın varsa ya da sağ tarafta ağrın varsa bu parmağını tut, bir süre o ağrın gidiyor. Buradaki bir hat var, o hattı şey yapıyorsun.
Öyle mi? İşaret parmağımızı.
İşaret parmağı veyahut da miden ağrıyor, mide sorunları geçiriyorsan bu parmağını tut diyorum.
Hı hı. Baş parmağımızı.
Yani kendi kendine bunları yapabilirsin.
Hı.
Kısa devre yapıyorsun burada. Açıklamalar daha geniş tabii şu anda.
Zaten fazla da mesleki sırrınızı <laughs> vermeyin.
<laughs>
Ama zaten herkes her şeyi yapamaz değil mi? Şimdi sizin mesleğiniz de farklı. Bu biraz yetenekle alakalı, yani biraz Allah'tan gelen bir şey. Ya çok enteresan bir şey Cavit Bey. Yani hani çalışarak birçok şey elde edilebilir mesela.
Biraz önce
Yeteneksizsindir. Mesela çok iyi yüzmeyi bilmezsin ama çok iyi bir hocayla beraber öğrenerek eğer istiyorsan çok iyi bir yüzücü olabilirsin. Ama sizin işiniz çok farklı bir şey. Sizde biraz böyle düşsel, biraz düşünsel, biraz Allah'tan gelen bir şey değil mi? Daha çok yetenek. Hepsi bir araya gelince de herhalde enerji terapisti olarak mesleki yaşantınızı devam ettiriyorsunuz diye düşünüyorum.
tabii. İşte söyledim, biraz önce size bir örnek vermiştim dedim. Herkes gidip gitar alabilir.
Evet.
Herkes gitar alabilir. Gidip öğrenebilir, çalabilir. Ama herkes ne Mozart olabilir, ne Sezen Aksu olabilir.